Stopaj ne oluyor? İş yerine ödediğin şey işte. %20'lik olay. Bunu abim de yapıyor. Benden paso fişmiş istiyor. Tüm her şeyi gider olarak gösteriyor. Çok anlamıyorum da işte vergi vermemek için yapıyorlar. Bunu bilin yeter. Abi şöyle zaten sen istediğin kadar yap. Fişini götür. Muhasebecin zaten tehlikeli bir şeyi genelde kesmiyor. Anladın mı? Adam kendini tehlikeye atmıyor. Ha, atanlar vardır. Orası ayrı. Ama ben mesela bugün git götürsem atıyorum ne bileyim. Şimdi şey olmasın, atıyorum gittim marketten ben işte ne bileyim kendi bebek bezi satın aldım bebeğime. Bebeğim oldu, bebek bezi satın aldım. Onu gidip gider yazmaz hiçbir muhasebeci. Yani yazabilir. Yazanlar elbet vardır. O da kendi hatası olur. Yarın öbür gün incelemeye girerse sıkıntı. Allah, binlerce insan Allah. Senden öncekiler. Bu arada şu an Jin Yuumi'ye karşı böyle oynamamız kötü. Bak salak ya. Bak ya. Oğlum sen mal mısın? Salağa bak ya. Bir de Relic Shield'ını pinkliyor. Beyinsiz özürlü. Salak range şampiyon oynuyorsun. Beyinsiz ya. Şu adamlar LoL oynuyor. Bir de Bug of Legends yazıyor ya. Of. Oğlum bir şey diyeyim mi? Böyle adamlar D4 olmuş ya. Bizim D4'ten çıkmamız lazım ya. Yani gerçekten D4 baya kötü bir lig oldu LoL'de. Ignite'a bak. Bu arada bizim kaisa sağlamdır ha chat. Ayıktırayım onu. Oğlum sen salak mısın? Oğlum yazmıyor mu Relic Shield'ın üstünde? Yazıyor işte. Range'lere %30 yazıyor. Mal ya. Abi salak mısın diyeceğine sen range şampiyonsun desene. Oğlum Elmas 4 olmuş adama Relic Shield'ın nasıl çalıştığını öğreteceksek biz niye LoL oynuyoruz ki? Niye LoL oynuyoruz yani?
Kaz ne yapıyorsun Kaz?
İyiyim Kaz, sen nasılsın?
İyi vallahi Kaz. Bu sıcak ne böyle Kaz?
Yani bir tık fazla kanka.
Ya benim televizyon sıcaktan kapanıyor ya. Bilgisi olan var mı? Yayında olup da. Isındığı için çat diye kapanıyor.
Öyle bir şey mi var lan?
Televizyon. Vallahi bilmiyorum. Bu yaptırmıştık bunu da şimdi tekrar aynı hatayı vermeye başladı.
Sıcaktan kapanan televizyon ben ilk defa duyuyorum kanka.
Kanka ısınıyor işte artık demek ki, bilmiyorum, öyle bir sorunu var.
Allah Allah.
Böyle bir derdi var televizyonun. Kapanıyor ya kanka.
Televizyonun derdi büyük.
Kapanıyor ya. Fişi çekiyorum, biraz soğumaya bırakıyorum. <laughs> 10 dakika sonra tek.
Gece yatarken kapatsan.
Tamam, kapatıyorum zaten. Sabah açıyorum. Birazcık bakıyorum. Ondan sonra tak. Çat gidiyor kanka.
Allah Allah. Tüplü mü?
<laughs> Hayır, tüplü de değil. Normal televizyon yani. Çok iyi değil, çok da kötü değil ama Kar kardeşim TV mühendisiyim. Sıcaktandır o. <laughs>
Aferin lan. İyi oynadın.
Televizyon bile fenalık geçiriyor sıcaktan, sen düşün kanka.
Bu arada şu an öyle bir güçlüyüm ki kanka, onu bunu bırak.
Bugün yayın açtım kanka. O kadar kötü oynadım ki. Artık TFT yayıncısı olmayı düşünüyorum. Ne diyorsun o işe?
Allah Allah. Ol kanka da iyi oynaman lazım ya.
LOL bana göre değil artık ya.
Yani tryhard gideceksin, çalışacaksın yani.
TFT oynarız ya.
Oğlum TFT deyip geçme yani. İyi derken harbi iyi oynaman lazım. Çünkü TFT kötü oynadığın zaman bir makara gerçekten LoL'ün makarası var mesela kötü oynasan da, ama TFT'nin öyle bir makarası yok. Direkt full tryhard ciddi oynaman lazım.
Hmm. Ben onu 2 günde çözerim gibi geliyor bana.
Yanlış mıyım chat? Kanka çözmek gold olmak değil ya.
Yalnız
Direkt challenger olman lazım. Oynuyorsan.
olayım oğlum sana challenger istiyorsan.
Ol kanka, olabiliyorsun.
Tamam olayım. Ayıp ediyorsun ya.
Ben bu seti çok bilmiyorum da önceki setler olsa ben anlatırdım sana.
Ejderhalı set. Ve TFT Tryhard ile alakası yok.
TFT tryhard'la alakası yok. Sayfanı kim ikilerse.
Sayfa'nı kim eklerse o kazanıyor.
Ha o zaman TR'deki Challenger ilk 200'deki adamlar şey mi? Mesela atıyorum Levo Hep Challenger şey mi? Levo Hep Sayfan'ı 2 mi buldu tüm setlerde?
Bu arada dün Sayfen yaptım.
<laughs> Ya oğlum bayılıyorum size ya.
2 level yaptım. Bir kere oynadım. Beşinci oldum direkt. Kötü de değildi ha. Kom. Bayağı iyiydi. Ama counterlanabiliyor işte artık.
Mesela Ging falan şey mi? Her sette Sayfan'ı 2 mi yapıyor en erken?
Oğlum öyle bir şey yok ki. Karşındaki adam sana karşı güçlü bir şey yapıyorsa her türlü patlıyorsun zaten. Yanlış mıyım? Kalsın.
Mesela Levo 7 kanka, Levo 3 senedir falan herhalde yüksek seviyede TFT oynuyor.
Aha.
3 senedir şanslı adam. Adamın şansı hiç gitmedi kanka. İzliyorum. Ne zaman gidecek de düşecek diyorum. Yok ya.
Şans oğlum şans.
Bak şans nerede var biliyor musunuz? 8 tane aynı seviyede adamı böyle ama harbi aynı seviye. Tamamen böyle full aynı düşünen adamları koy. O zaman atıyorum şans olabilir. Ama onun dışında bana şans demeyin yani.
Kapıya bak gel.
Oğlum Levo West'te Master 200 puandı dün ben baktım. Bence gayet iyi bir seviye yani.
Allah der o şarap. Cin şimdi ulti atacak. Şurada base atalım. Geç base attık. Evet çok kötü ya. Bir plate aldık ama yani tamam plate'ler bitiyordu ama berbat base attık. Abi bizim evin etrafında gezen kelenak kuşuna benziyorsun demiş birisi. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Adamın saçı var oğlum. Bunu yanlış chat'e yazdın Atu. Yazabileceğin onlarca <laughs> insan vardı işte. <laughs> Oğlum adamın saçı var.
Burada devam etmeyeceğiz buradan. Gideceğiz, golem alacağız. Çünkü bak abi AD carry'nin en iyi olayı farm atması ya.
Nick'e bak.
Hani bir yerlerden bir şekilde farm bulup farm atacaksın.
Bu mu taktik?
Evet vallahi o. Hele bir de zaten Fed sen.
Oğlum niye söylemedin daha önce bunu? Nereye kadar kasarım bu taktikle? Dalga uzmanı.
Dalga uzmanı kanka.
<laughs> Dalga uzmanı söyle. <laughs>
Kanka bu arada midde mesela roam atman lazım. Bir şeyler yapman lazım. AD carry'de olaylar yaşanırken senin bir yandan sürekli farm atman lazım.
Oğlum senin rol AD carry o zaman. Farm atması lazımsa.
Evet zaten öyle kanka. Ben AD carry ile daha iyi oynuyorum.
Tamam hadi bir dahaki el bir bot lane gidelim o zaman.
Yok kanka, supportumun iyi olması lazım.
Adam asla bot lane'e gitmiyor bende, şaka gibi ya. Benim sağlam oğlum supportum.
Kanka yayını kapatacağım ya. Yoksa atardık valla.
Ha.
Akşam gel atalım, ben video çekeceğim yayın dışı falan.
Sıkılırsın. <laughs>
Yayını kapatacağım, video çekmem lazım. Kanka bugün 6 tane falan video çekmem lazım.
6 gün yoksun o zaman.
Öyle diyeyim. Ne kadar yokum? Ayın 10'undan 14'üne kadar 15'ine kadar falan yokum işte. Bir tane fazladan çekiyorum gibi düşün.
Hmm.
Bir de bugünün içeriği de var ya.
4 saattir yayındasın. Yayından da 3 video çıksa.
DC'den yazdım videoyu. Tamam Özgürcüğüm. Atla lan.
Gerçi yayından ikinci kanala çıkıyor herhalde video değil mi?
Şey Özgür, ikinci kanala mı bir tane çıktı? Tamam bunu atarsın işte.
Özgür kovmadın mı oğlum sen?
Yok kanka ya. O zaman video yok. Tamam o zaman ben yayını uzatırım Özgürcüğüm. Rahat olsun. Oğuzcum doğatabiliriz şu an.
Sağ ol kanka, benim işim çıktı galiba. Bir yere gideceğim. Teşekkür ederim.
Godlike mı? Oğlum 3K gold var ya.
Yayını kapatacağım kanka. Yoksa atardık biliyorsun. <laughs> İyi atarız.
Çerez kayısısı başka ya.
Oğlum bu ne biçim Elola? Ya bir taraf hardcore izliyor ya da diğer taraf.
Ama kanka çerez kayısısı başka bir şey.
Ne Allah Allah.
Şöyle diyeyim sana Oğuz. Relic Shield'ın nasıl çalıştığını bilmeyen support'um var. Hani öyle bir seviye burası. Oğlum 4K gold oldu. Gromp'u da alacağım şimdi.
Beyzat artık. Beyzat.
Mesela Wukong dümdüz Gromp'una niye koşuyor ki? E geliştirmedim ama ebedi kılıç direkt alınır ya. Bir de adamlarda harita ödülü vardı ya.
Görüntüsüz izliyoruz. Görüntüsüz izliyorsun bir de şaka yapıyorsunuz ha üstüne.
Bu ne kanka? <laughs> Adama bak. Oha. Full item Kai'Sa'yı kesti adam.
Göremedim kanka. Görüntüsüz <laughs> izliyordum kanka.
Nasıl lan? Tamam hani zırha karşı hiçbir eşyam yok da bu itemlerle bu adam beni kesemesin ya.
Görüntüsüz izliyordum bir de.
Geç bitkinlik attın. Adamda ulti vardı kardeşim.
Ama bak bende de oldu.
Nasıl bitkinlik atayım?
Al izliyorum ama görüntüsüz izliyor yazıyor kanka bak.
Oğlum şaka gibi lan. Allah Allah garip. Oh, kaç tane minyona vurdu Try?
Ben şuradan sesi kapattım şimdiden.
Try'ın oynayışa bak. Gördünüz mü? Olaya bakar mısın ya? Ama var ya Try'la Yasuo hiçbir şey yapmıyor oyunda.
Yuumi'yi banlayacaksın ya solo queue'da.
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Saçma sapan bir karakter.
Link Reduction lazım bize. Yasuo yine öldü bak. Jhin no flash.
Bu maçta mı lose lan?
Kanka hiçbir şey yapmıyor ki adamlar. Rakan da oynamayı bilmiyor zaten. Ebedi yerine Domini'yi erken bitsem daha iyiydi büyük ihtimal ya. Gaza geldik ebedi bitince direkt. Rakan anti-heal alıyor da yine de ben de mi alsam ya anti-heal, ne diyorsunuz?
Bence sen alma onu ya. Direkt GA falan alabiliyorsan al bence. Ve ne lan öyle? İki attım. King kayboldu kanka.
Çok ezik takım kanka.
Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam. Karşıda ezik ki. Taş atmasan kesiyordu la adam seni.
Yuumi işte kanka. Böyle salak bir çar yani. Dön dön. Ultisini aldık adamın. Dön dön. Aptal bebe dön. Geri zekalı bebe seni ya.
Süren aktivite süresi 10 saniye. Öldünüz orada bu arada.
Ya ben ölmedim de. Bu bebeler öldü.
Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder. Canım Olaf çekti ha. Sen Olaf mı insan?
Ya. Oğlum bot lane'e niye geçmiyoruz oradan yani? Vallahi bak süper zeka takım ya. C gitti bok yerine ya. Lan oğlum Olaf'ta ulti var. Ne bitkinliğinden bahsediyorsunuz ya? Evet hiç atmasam da olurmuş. Doğru söylüyorsun. Bak hala FF atıyor ya. Kim atıyor FF'i? Ezik bebe ya. Ama bu nereye gidiyor? Kesti adamı. Olaya bak.
<laughs>
Ne alsak ya?
C al ya. James attı.
Yok abi. Bence durması lazım. Yani şöyle alabilecek şeyim yok. BT alamıyorum. BT'ye param yetmiyor. Yetse BT alacağım. Ama yetmiyor. Zhonya belki olurdu. Hatta Zhonya olabilir. Ama AD düşüyor. Zhonya olabilir. Zhonya mantıklı geldi şu an ama BT alacağız galiba. Çık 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 çık. Dümdüz çık. Hiç fight atma. Yasuo toptan gidiyor. Go şimdi, go şimdi, go şimdi.
Ha. Anladım abi. Yasuo da Jhin'i öldü birebir de yanda. Bitkinliği Wukong'a erken atamadım ya. My bad oldu orası. Adamlar Ocean Soul aldı.
Hadi oğlum bitirin artık şu oyunu.
Nasıl bitireceğiz oğlum? Damage yok ki takımda benden başka. Hepsi de bana koşuyor. Normalde Tryndamere, Amumu, Yasuo var takımda. Ben ölsem bile takımdakilerin direkt olarak yok etmesi lazım fight'ı. Ama yok abi. Aha aldı.
Yanında dursalar direkt.
Yok yanımda duramıyorlar oğlum. Olaf dümdüz koşuyor Wukong'la beraber. Wukong'u tutsalar Olaf tek başına beni öldüremez ya. Yemin ediyorum gideceğim şimdi G'yi satıp Botruk alacağım. Wukong da çok güçlü abi. Adam 5 eşya alıyor. Böyle fight mı var? <laughs> Aptal bebeler sizi. <laughs> Ya o kadar kötüler ki. Yani yazık günah, hiçbir şey yapmasalar belki oyunu kazanacağız. Yaptıkları hareketlere bir bak ya. Ah. Yuumi ne kadar güçlü bir şampiyonsun ya. Harbi dakika 35'te Yasuo 2 item ya. 3-13 oynuyor.
3-13 ne ya?
<laughs> Ananızı avradınızı ya. Yemin ediyorum var ya. Hani böyle bir şey yok ya.
Söyle söyle kanka. İçinde kalmasın. <laughs> Söyle.
Kanka şuna bakar mısın? Amumu 42k vurmuş. Benden bile fazla vurmuş herif. Son 3 fight'ta damage atamadım. Hayvan gibi çöküyorlar üstüme. Tryndamere'le Yasuo'nun damage'ine bak. İki aptal iki zurnanın arasında kalmışlar kanka.
Normal dürüm kanka. Normal düz tavuk dürüm. Onlar.
Aa, düz tavuk dürüm herifler ya.
Diğeri de şey Vuvuzela tarzı <laughs> 75 santim.